Tarihin İzinde iki. Machu Picchu bin dört yüz ellilerde inşa edilmiş. Peru'nun Cusco şehrinde bulunmakta yeri. And dağlarında iki bin üç yüz altmış metre yüksekliğinde dünyanın yedi harikasından biri. Kolezyum, başkent Roma'da, İmparatorluk döneminde inşa edilmiştir yaklaşık iki bin yıl önce. Amfiteyatro, gladyatör ve hayvan dövüşleri, dini ve milli etkinlikler buranın bir rutini. Teotihuacan, Meksikalı kent sanki sırlar odası. Ne bir kaydı var arkeolojik olarak ne de mimarı. Azteklerden de önce burası inşa edilmiş. İlahların bulunduğu yer şeklinde bahşedilmiş. Petra Antik Kenti, Machu Picchu'nun kardeş şehri. iki bin beş yüz yıl önce aktifti. Ürdün'ün değeri, Nebatilerin başkenti. Antik tiyatro, tapınak, ev ve Roma eserleri. Dünya Kültürel Mirası listesinde tabii ki. Paskalya Adası, Şili'den üç bin yedi yüz kilometre uzaklıkta bir ada. Kimi yirmi metre yüksekliğinde, kimi elli ton ağırlığında. altı yüz otuz sekiz tane taş heykel yapılmış. bin ila bin altı yüz yılları arasında. Doğa ana bonkör. Nereden bu kadar ham madde? Laf aramızda. Bagan, Myanmar'ın Mandalay bölgesinde. Bin yıl kadar önce Pagan adında büyük bir krallık, on bin Budist tapınağı ve manastır inşa etmişler. iki bin iki yüz yapı ayakta kalmış, diğerlerinin ömrü bu kadarmış. Angkor Wat, Kamboçya'da on ikinci yüzyılda Kral ikinci Suryavarman zamanında bu tapınak başta Hindu, iki asır sonra Budist, bin sekiz yüz elli sekiz'e kadar bilinmezken, fark edilmezken Dünya Mirası listesinde geç veya erken.
Palmira, Şam'a iki yüz on beş kilometre uzakta, bir vaha üzerinde. Milattan önce bin dokuz yüzlere kadar gidiyor. Babil böyle söylüyor. Kervan için bir durak, yaşayan bir ticaret. Roma, Sasani, Pers, Bizans ve Osmanlı. Benim doğum tarihimde UNESCO listesinde. Persepolis, İran Şiraz'daki şehri Pers kralı birinci Darius yaptırmış. iki bin beş yüz yıl öncesine gidelim ki ilk taşın konduğunu görelim. Kral mezarları, tapınaklar, saraylar maziden bize bakar. Milattan önceydi. Üçüncü yüzyıldı. Bunu Büyük İskender yaptı. Ne eser bıraktı ne de kitap. Oldu şehir bir harap. Longmen mağaraları Çin'in Henan bölgesine bağlı Luoyang'da. Sayıca çok yaşam alanı, Buda heykelleri, kitabeler bulunmakta. En erken yaşam bin beş yüz yıl öncesine uzanmakta. Heykellerin boyutları on yedi metreye kadar değişmekte. Milenyum'da UNESCO Dünya Kültürel Mirası listesinde. Gize piramitleri dört bin beş yüz yıl önce Firavun marifeti. Keops, Kefren ve Mikerinos, Mısır'da üç dev. Keops büyük piramit. Başta yüz kırk beş metre, yüz otuz beş şimdi. Dini inanç merkezi, astronomik gözlemevi. Ölümden sonrası için yapılmıştır mezar veya türbesi. Terrakotta, heykelden sekiz bin asker ve at orada. Sırf ilk hükümdar Qin Shi Huang'a mezarında yarenlik. Çin'in Shaanxi eyaletinin Xi'an kentinde Lishan kasabasında. Milattan önce iki yüz on yılında otuz yıl boyunca yedi yüz bin işçi, mezarlığın yerden yüksekliği yetmiş altı metre dolaylarında.
Atina Akropolisi iki bin beş yüz yıl önce Perikles etmiş inşa. Perslilere karşı kazanılan zafer üzerine. Yunan dilinde yüksekteki yapı anlamına gelmekte. Denizden yüksekliği yüz elli iki metredir. bin dört yüz elli altıda fethedince Osmanlı, tapınak işlevli bu yer cami olarak hizmet vermiştir. Pompeii, Campania yarı özerk bölgesinde antik bir Roma kenti. Vezüv yanardağı iki bin yıl önce bu bölgede patlamış. Lavlar şehri kavurmuş, yirmi metre kül yağmış. Heykelleşmiş insanlar toprak bağrına basmış. bin yedi yüzlerde miras külden dışarı çıkmış. Bazı kent ve milletlerle aynı kaderi paylaşmış. Ve sen güzel dünyam, Yerkürem, rengarenk bir gökkuşağısın göklerde. Tarihin dili kentler senin bünyende. Maziyi sırtlanıp bizlere sunuyorsun. Zamanda yolculuğa bir kapı açıyorsun. Doğal bir kültür elçisi oluyorsun. Bir kültür elçisi oluyorsun.